Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, önümüzde bir sürü ürün var. E, ve benden e, sürekli istediğiniz, almış olduğunuz güneş panellerini e, nerelerde kullanabiliriz? Bununla ilgili video yapmamı çok istiyordunuz. Ben de bununla ilgili e, video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada e, bir adet yirmi watt gücünde bir güneş panelimiz var. on iki volt yirmi dört amperlik bir bataryamız var. Hemen şurada e, on iki volt bir nokta üç amperlik bir bataryamız daha var. Şöyle solar şarj regülatörümüz var. Bu da otuz amperde. Şurada da bir invertörümüz var. Bu araç invertör oluyor. iki yüz watt gücünde bir ürün. Şurada da şarj aletlerimiz var. Lipo bataryalarımız var. Ee, şurada akü kutu başlıklarımız var. Aküleri şarj etmek için kullanılıyor. Şurada da biliyorsunuz kendi yapmış olduğum bir el feneri var. Ve laptopum var. Şurada da arkadaşlar üçlü prizimiz var. Şimdi arkadaşlar yirmi watt güneş paneliyle neler çalıştırabiliriz? Hep beraber bakalım. Şöyle yirmi watt solar panelim var. Hemen şunun özelliklerine kısaca bir bakalım. on sekiz volt ve bir buçuk amper güç sağlayabiliyor bize. Maksimumda yirmi volta kadar yükseliyor. Güneşi iyi gördüğü sürece. Evet, şurada da bir voltaj çıkışı var. Şöyle. Şurada da U S B soketi var. İsterseniz cep telefonlarınızı buradan şarj edebilirsiniz. Hemen şöyle solar şarj regülatörüm var. Şöyle daha önceden bağlamıştım ben bunu. Güneş paneli girişlerine, güneş paneline bağlayacağım. Şuradan da aküyü şarj etmek için şöyle bir kablo hazırladım. Akümüzü şarj edeceğiz. Hemen şimdi bunun bir bağlantısını yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Hem akümüzü şarj etmeye başladı.
Şöyle on üç nokta bir volt oldu. Akümüzü dolduruyor. Güneşten şu anda bir e, enerji alıyoruz. Peki şimdi neler çalıştırırız onu bakalım. Arkadaşlar e, şurada invertörümüz var. Bu da araç invertörü. E, on iki voltu iki yüz yirmi volta çeviren bir e, invertör. Bunu da Çin'den, Çin'den almıştım. Biliyorsunuz kutu açma videolarından da çıkmıştı. Hemen bunun bağlantılarını yapalım. Şöyle bir çakmaklık girişi var. Bunun uç kısmı artı, şu yan kısımları da eksidir. Önceden hazırlamış olduğum kabloyu e, siyah olanı şöyle eksiye bağlıyorum. Artı olanı da şu şekilde uç kısmı bağlıyorum. Buraya kadar her şey tamam. Şurada bataryamız var. Şimdi kırmızı işaretli olan kablomuzu artıya bağlıyoruz. Eksiği de bu şekilde eksi kablomuza bağladık. Şu anda şöyle görünüyor. Şu anda invertörümüz çalışıyor durumda. Şöyle bir üçlü prizimiz vardı biliyorsunuz. Hemen üçlü prizimizi bağlıyorum. Evet, şu anda çalışıyor. Şöyle bir karanlık yaptığında zaten gözüküyor. Şunu şuraya bırakalım. Üzerinde neler var? Arkadaşlar üzerinde şarj aletlerim var. Laptopumu şarj etmek için e, onun da şarj adaptörü var. Hemen. Evet arkadaşlar, şöyle e, bir cep telefonumuz var. Xiaomi Mi sekiz. Hemen bunu bir şarja bağlayacağız. Eğer videoda gözüküyorsa şu anda zaten e, şarj oluyor olarak gözüküyor. Şuradan çıkarıyoruz. Ve tekrar şarja bağladığımızda gördüğünüz gibi yeşil yandı. Şarj etmeye başladı. Zaten şu anda yüzde doksan şarj var içinde. Şu anda bu cep telefonumuzu e, bu şekilde şarj edebiliyoruz. Hemen bunu buradan çıkaralım. Şurada lipo, e, lipo bataryaları şarj etmek için e, bir şarj aletimiz var. Onu da takalım prize.
Boş batarya, şunun bataryası boştur. Evet. E, şu anda görüyorsunuz hepsi kırmızı yanmaya başladı. Lipo bataryamızda e, şarj adaptörü gördüğünüz gibi el fenerimizi şarj etmeye başladı. E, invertörümüzden şarj alıyor. Evet, bu kadar. E, cihazlarımız hepsi şarj alıyor. Sadece laptopum güncellemesi geldiği için onu gösteremedim şu anda ama emin olun laptopum da şarj olacaktır. E, şimdi arkadaşlar şuradan şunun fişini çıkaralım. E, güneş panelimizde e, birebir bataryayı şarj edebilir miyiz? Evet, şarj edebiliriz. Onun için e, şöyle bir e, kablomuz mevcuttu. Onu da yine buraya takabiliriz bu şekilde. Şurada büyük bir bataryamız var. Yine kırmızı kırmızı gelecek şekilde, eksiye de siyah kablo gelecek şekilde bağladığımızda e, bu şekilde de bataryalarınızı şarj edebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki e, güneş paneli yirmi volt üretiyor, akü on iki volt. Şimdi arkadaşlar güneş paneli yirmi volt üretiyor ama e, güneş panelinin e, wattı çok düşük. Wattı çok düşük olduğu için aküye herhangi bir zarar vermeyecektir. Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz sorular varsa yorum bölümüne yazın. E, gördüğüm sürece cevap vermeye çalışırım. Umarım daha videomu beğenmişsinizdir. Bir videom daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.